Pari canım, nereye saklandın? Çık ortaya. Hadi Pari. Canım, sana kötü bir şey yapmayacağım. Sadece küçük bir iğne, hepsi bu.
Beni yozlaşmış biri sanmakla çok büyük hata ettin. Ben rüşvet almam, halka hizmet için çalışırım.
Efendim, hastanenin güvenlik kamera kayıtları geldi.
Yemin ederim Pari kim bilmiyorum.
Bak, sabrımı zorlama. Üçe kadar sayacağım. Bir.
Bo Bodrum, o Bodrum katta.
Bodrum mu?
Anlaşılan Pari yine kurtulacak.
Fotoğrafa iyi bakın. Bu kızı bulmamız lazım. Hastane katına ulaşacak olursa hepimiz mahvoluruz. Bu kızı kim bana getirirse ona elli bin rupi ödül vereceğim.
O raporu okumadan cebime koymuştum.
Demek bu yüzden hastanedeydin. Bu raporu almak için gitmiştin.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.